Merhaba arkadaşlar. Ek atamada son dakika yine önemli gelişmelerimiz bulunuyor. Tabii ki sizler de abone olup lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Özellikle ek atamayı destek adına lütfen beğenip abone olun arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bugün itibariyle 45 binlik atama gerçekleştirildi. Yani 45 binlik atama bugün itibariyle bitti. Öğretmenlerimiz Eylül itibariyle, 1 Eylül itibariyle okullarda eğitim ve öğretime başlıyor. Peki bununla birlikte bugün bir ek atama açıklaması geldi mi? Hayır, gelmedi. Peki bu gelmeyecek anlamına mı geliyor? Arkadaşlar özellikle halen daha Perşembe Cuma gününe kadar bir ihtimal bulunuyor. Sadece ihtimaller doğrultusunda söylüyoruz. Yani %100 olur demiyoruz ama ihtimaller onu gösteriyor. Tabii ki olmama ihtimali de var mı ek atamanın? O da var. Yani biz sadece ihtimaller tarafının olumlu yönüne değil olumsuz tarafına da değinelim. Olmama ihtimali de var. Ama bir yandan Perşembe ve Cuma gününe kadar bir ek atama açıklamasının da yine gelme ihtimali var. Ama bu tabii ki öğretmenlerin ve bizlerin sosyal medyada gündeme girmesine de birazcık bağlı. Çünkü tabii ki bu zamana kadar zaten sosyal medyada gündeme girdik ama özellikle bu hafta içerisinde gündem yaratmamız, gündeme girmemiz öğretmenlerimiz adına çok şey değiştirebilir. O yüzden elimizden gelen çabayı bu hafta içerisinde vermemiz gerekiyor bu konuda. Seçim uzarsa ne olur? Halen daha tabii ki ihtimal devam eder. İkinci tura kalırsa ihtimaller devam eder. Onu da söyleyeyim. Özellikle yine önemli gelişmeler yaşanır arkadaşlar bu süreçte. Bizler sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.